Çünkü bu kadar hızlı teknolojiye ayak uyduramaması ya da işte platformun komisyonlarını gözlerinde çok fazla büyütmesi eticaret aslında onlara bir cephe yapıyor. Yani kalkıp da orada bir mağaza sahibi olmuyorlar. Diyorlar ki sadece işte kapıdan geçen müşterime satarım. Şimdi bu düşünce tarzındaki işletmecilere evet çok etkiledi. Ama gel gelelim işte influencer marketing kullanan, meta reklamlarını kullanan, işte bu dijital tarafında üretici olan, yani hem ürün üretimi yapan hem de dijitale ayak uyduran markalarda şöyle bir avantaj sağladı. Şimdi senin oradaki hedef kitlen, az önceki örneğe geleyim, 25-34 yaş arası hedef kitle değil mi? Şimdi bu 25-34 yaş arası hedef kitle tabiri caizse ekmeğini bile artık kapısına söylüyor. Yani kalkıp mahallesindeki fırına inmeden, o bir sokağa iki sokağa inmeden artık işte X uygulamalarla kapısına getirtiyor. Şimdi sen buradaki bu hedef kitlene bu ürünü tanıtıp onları memnun bıraktığın zaman da bu ürünü alan kişiler 25-34 yaş arasındaki kişiler de ebeveynlerine ya da üst kuşaklarına bu ürünün marketingini sağlıyor. Şimdi senin marka olarak neyi yapabilmen lazım? E-ticarette başarılı olduğun bir markayı dönüp market zincirlere de sokabilmen lazım ki bu sefer bir bütünüyle aslında bir satış yapabil. 25-34 yaşı memnun ettin. 25-34 yaş arası gitti ebeveynlerine senin ürünü pazarladı ya da üst kuşaklarına pazarladı. Onlar da internet tüketimleri olmadığı için mahallesindeki Şok A101 BİM'e gidip buradan ürünlerini tedarik edebilir. Yani bunu aslında artık bir bütünüyle, sadece e-ticaretçi olursan başarılı olamazsın. Sadece gelenekselci olursan başarılı olamazsın. Sadece tek bir ürünü üretirsen başarılı olamazsın. Yani artık çok fazla şeyin çok fazla ihtimali var. Ve senin de bunlara uyum sağlıyor olabilmen lazım. Bunun maliyeti çok daha yüksek. Yani şu an kendi markanı trendyol, hepsiburada gibi platformlarda var etmekten kendi web sitende bir markanı var etmek çok daha maliyetli.
Daha mı yüksek oluyor?
Çünkü az önceki yine konuştuğumuz gibi insanlar senin markanı tercih ederken sana güvenmiyor. İnsanlar senin markanı tercih ederken Trendyol'un bayrağına güveniyor. Çünkü evet alırım, denerim, beğenmezsem de paramı geri alırım. Ama şimdi sen kendi web sitende satışı yaptığın zaman aslında tamam, kanun ve kurallar tamamıyla her satıcı için aynı. Ama bu daha özel işletmeye döndüğünde, yani bireysel web sitesine döndüğünde daha suistimale açık bir nokta olduğu için insanlar bunu çok fazla tercih etmiyorlar. Ve bence yine dediğim gibi hani kendi web sitem ve geri kalan 3 platformun alternatif olarak yanında durması lazım. Ama geri kalan tüm marketing bütçeni, bu arada yine kategoriden kategoriye de değişir bu. Ama işte yine bilindik kategorilerden varsayıyorsak trendyol ya da işte elektronik diyorsak Amazon ya da hepsiburada. Yani kategorine uygun platformda en güçlü marketingin tek platformda yapıp yan tüm platformlarında müşterilerin inisiyatif ve alternatifine bırakman aslında başarıyı getiren.